Ben Seda abla bir şey söylemek istiyorum. Şimdi Başak, ben sana bir şey söyleyeceğim.
Hı hı.
Ben tamam evet sana ben bir kızgınlıkla cuma günü bir şey söylemiş olabilirim. Senin hemen talibine çıkman doğru mu ya?
Ama sen Başak'la olmaz ben istemiyorum dedin.
Tamam demi, demiş olabilirim. Tamam dedim.
Sen de burada biz ayrıldığımızda sen de talibine çıktın ve çaya gittin.
Kime çıktım? Kime çıktım?
Talibine çıktın. Ya Buket sana talip gelmişti. Sen de çıktın çaya götürdün. Ben de gayet Seda abla normal değil mi?
Hayır yani.
Ben Başak'ı istemiyorum. Olmaz Başak'la dedi. Ben de tabii ki burada talibime çıkarım yani. Sen de talibine çıktın.
Hayır yani yaptığın hareketlerle e, buraya talibine çıkman hiç uymuyor yani.
Sen de aynısını yaptın.
Bana bana dediğin şeyler farklı. Hemen bir bakıyorum talibine çıkıyorsun.
Belki de sen akıllan diye çıkıyorumdur talibime.
Ondan sonra o, ondan sonra diyorlar ki işte ondan sonra diyorlar ki Emrah'a nasıl güveneceğiz?
Sen de aynı hareketi yaptın Emrah. Biz ayrıldığımızda sen de hemen Buket'i çaya çıkarttın.
Başak, benim sana ilgi duyduğumu herkes biliyor. Ama bilmiyorum yani talibine çıkıyor falan.
Ne diyeceksin ki Buket?
Emrah Buket demesin kimse ya. İstemiyorum.
Buket burada o gün olduğu için seni kattık.
Ya bir de ben bir saniye. Bir dakika. Burada çıkabilir talibine. Buraya herkes evlenmeye geliyor.
Tabii.
Sen vaz, vazgeçilmez bir insan değilsin Emrah. Kusura bakma da. Ne konuşuyorsun? Ne konuşuyorsun sen? Ne konuşuyorsun?
İyi de sen senlik bir şey yok ki. Sen niye karışıyorsun ki?
Zaten benlik bir şey yok da kıza ne şey yapıyorsun ki? Buraya evlenmeye geliyor.
Tam sana ne?
Sa- evet sana ne?
Hayır onunla ilgili o onunla görüşmem varken sana ne
Evet sana ne? Ondan sana ne?
Şu çocuk gibi şu sana ne sana ne demekten
yani? Sana ne?
Hayret bir şey ya.
vazgeçin. Be konuşmayı bilmiyor musunuz siz?
Hayır yani. Onunla benim görüşmem varken sen niye kendini ortaya atıyorsun
Güzel güzel konuşun. O diyor
Kız buraya evlenmeye
ki?
sana ne, o diyor sana ne.
geldi tamam mı? Seni ilgilendirmez. Herkese çıkabilir tamam mı?
Sana ben bir şey söyleyeyim mi? Ben buradan başa alıp gideceğim.
Ya git bana ne?
Herkes de görecek.
<laughs> Bana ne git al. Allah Allah.
Ee, ha.
E, Buket'le alakası yok o senin Başak'ı almanın.
Seda ablacığım.
Hayır şimdi konuşuyor da Seda ne amaçla konuşuyor ben anlamıyorum yani.
E sen orada oturuyorsun, Başak burada,
Seda.
Seda ablacığım burada yüz göz oluyorlar.
taliplerin karşısına çıkıyor.
Ama Seda abla sinirleniyorum ya. Çıkabiliyor diyor.
Burada yüz göz oluyorlar.
Evlenmeye gelmiş sonuçta. Tabii ki çıkacak.
Tabii ki. Senlik bir şey yok.
Bu ne saçma soru ya?
Buket.
Sen, sen, sen...
Buket. Senlik bir şey yok anneciğim. Yok, hayır, sinirlenecek bir şey de yok.
Sinir, Emrah çok hemen sinirleniyor Emrah.
Şimdi anlamadığım bir şey var. Başak'ın babası orada. Başak burada. Karşıda talibi var. Sen ne demek istiyorsun Emrah?
Seda ablacığım ben bir şey demek istemiyorum. Ben Başak'a söylüyorum. Başak ne yapıyor?
Başak'ı alıp gideceğim diyorsun.
Başak ne yapıyor ben anlamıyorum ki.
Başak'a niye soruyorsun?
Hayır ben netim de Seda ablacığım ben netim de karşımdaki net değil.
Babasına da söyle bakayım.
Seda abla Cuma günü kendisi demedim burada Başak'la olmaz ben artık istemiyorum.
E tamam biz seninle gene konuştuk.
O yüzden tamam.
Ben ekibe de söyledim. Ben ekibe de söyledim. Diyemiyor musun yani ben talime çıkmak istemiyorum diyemiyor musun?
Sen de çıktın ben de çıktım. Sen çıktığın için.
Ha ben yaptım sen de yapıyorsun yani. Tamam kararını açıkla.
Başak, sen de bu fikirde misin yani, bu niyette misin? Emrah beni alıp gidecek diye düşünüyorsan hiç e, gerçekten talibe çıkma, çocuğa yazık yani.
Ee,
Ya
Ha?
e niye yazık canım? O da burada e, taliplerini bekleyecek sonuçta.
Yani bu niyetiniz varsa talip görmeyin.
Hayır, bir şey söyleyeceğim.
Veya farklı adaylara çıksın.
Başak, sen e, demedin mi ben artık Emrah'a güvenmiyorum. Sonra da dedin ki bana anlattı, izah etti. Artık ona inanıyorum dedin.
evet.
Çevirdin söylediklerini, geri aldın.
Ya abla evet.
Sonra ne oldunuz? Ayrıldınız. Tekrar istemiyoruz dediniz.
Hı hı.
Babalar e, istemedi. En son hatırladım, Hakan sen ben onay vermiyorum bu dedim, bir şey dedin.
Şimdi en son ben bir e, siz zaten e, takdir ettiniz Seda Hanım. Ben bir taktik oyun yapmıştım, zaten tuttu. E, zaten ben yani biliyorsunuz ben baştan beri sıcak yani bakmıyorum Emrah, onay vermiyor.
Şimdi Seda ablacığım ben buradan ben buradan Hakan abiyle bir şey söylemek istiyorum.
Ama tabii ki şimdi Seda Hanım e, pardon ben bir şey e, şey yapacağım, e, rica edeceğim sizden.
Şimdi
E, aslında bu olaya Emrah Başak olayına benden daha yakın olan e, Filiz Hanım var. İsterseniz o bir yorumlasın. Yani ben çünkü daha iyi bildiğini inanıyorum onun.
Şimdi ben Seda ablacığım ben şunu söylemek istiyorum.
Devamlı yanlarındaydı.
Şimdi ben buradan Hakan abiye bir şey söyleyeceğim. Hakan abi burada işte birilerinin yani yakıştırmasını yapıyor. Birilerine mutlu olması için çaba gösteriyor. Tamam güzel bir şey de ama sen kızının mutluluğunu istemiyorsun yani. Sen kızının mutluluğuna engel oluyorsun.
Mutluluğu bende bulmayacağını nereden biliyorsun?
Ben sana bir şey demiyorum kardeşim zaten. Ben sana bir şey demiyorum.
Hayır, sen şimdi öyle bir şey söylüyorsun ki. Şimdi bak ben canlı yayında seni izledim. O kadar kızı hak edecek ne yaptı bu kızlar? Bana bunu açıklamasını yapabilir misin?
Şimdi Soner kardeşim ben sana bir şey söylemiyorum ki zaten. O kız talibine çıkıyorsa sen de zaten oradan gelip çıkacaksın. Ben sana hiçbir şey demiyorum.
Tamam.
Ama ama Soner'in de cevap hakkı var. Diyor ki beni mutlu etmeyeceğimi nereden biliyorsun diyor.
Tamam versin kararını o zaman.
O kız o kararı vermiş.
Hayır.
Zaten o seni mutlu edeceğine inanmış olsaydı Soner'in karşısında olmazdı. Soner haklı.
Yani böyle böyle de düşünüyorum. Ondan sonra diyorlar ki
Ya Seda abla o gün hani dedi ya o Başak'la olmaz istemiyorum diye.
Soner haklı. Haklısın Soner.
ondan sonra diyorlar ki Emrah net değil, Emrah şöyle, Emrah böyle.
Sen net olsaydın o zaman cuma günü ben Başak'ı istemiyorum demezdin Emrah.
Başak, e ben o gün
Ne oldu bir mesaj olayına sen Başak'ı istemiyorum dedi.
bak ben o gün kendi düşüncelerimi dile getirdim. Ben o gün derdimi de anlattım. Seda abla da dedi ki Emrah'ın derdi buymuş dedi. Az çok sıkıntıları varmış dedi. Seda ablacığım siz demediniz mi?
Paket varmış. Paket.
Ee, Emrah'ın kendi başına bir sıkıntıları var. Siz demediniz mi Seda ablacığım cuma günü?
Dedim, dedim.
Başak sen de Emrah'ın halinden anla.
Dedim.
Evet.
Doğru. Sonra ne oldunuz gene?
Yani bilmiyorum Başak ne yapmaya çalışıyor ben anlamıyorum. Hani net olduğum sürece karşımdaki bu sefer ne yapmaya çalışıyor?
Ben bir şey yapmaya çalışmıyorum.
Başak seni götüreceğine inanmıyor, senin onunla evleneceğine ve taliplerini görüyor.
İnansaydı talibini kabul etmezdi. Bana sorma.
Öyle mi Başak?
Vallahi Seda ablacığım
Ya Uğur abi ben o gün istemiyorum dedi diye hani biraz sinirlerim bozuldu. O yüzden yani ya Emrah'a inanıyorum ama hani bir mesaj o- yüzünden bile ne bitirebiliyorsa hani iki gün sonra ciddi bir yola çıksak demek ki ya o yüzden korkularım var Emrah'a karşı.
Evet.
şimdi Se Seda ablacığım Başak bazen diyor ki işte babam babamın düşünceleri de önemli ama kararı ben veririm diyor.
O yüzden de taliplerimi kabul ediyorum diyorsun.
Ama Bunun ardı sırada babasının söylediği laflar da sorun ediyor. Yani takıyor. Babam şöyle diyor, babam böyle. Tamam babasıdır. Tabii ki fikrini söyleyecek.
Tabii söyleyecek.
Tabii ki istediği...
O yüzden oturuyor adam orada.
Tabii ki bunu söyleyecek ama yani Başak da burada net değil.
Hayır ben netim ben ama Seda abla şimdi şöyle benim göremediğim bazı şeyleri babam görüyor. Babam bana söyleyince de benim aklıma takılıyor.
Tabii ki.
Ya babam senin hakkında mesela söyledi, haklı da çıktı.
Tabii ki.
Ya söyledikleri bazı şeyler haklı çıktı.
Başak, ben şunu söyleyeyim. Bak ben şunu söyleyeyim. Bak izliyorlar bizi, herkes izliyor. Karşında talibim var. Tamam görüşün, ben bir şey demiyorum. Aa, yani demeyeyim diyorum ama olmuyor yani. Tamam kararını açıkla. Kendi düşünceni de söyle. Ben de kendi düşüncemi söyleyeceğim.
E karar olumlu derse ne olacak? Bir şey söyleyemezsin o zaman.
Tabii o zaman bir şey, o zaman zaten söylemiş olacak.
Peki karar anı başlasın.